Merhaba arkadaşlar. Bu videoda %90 ve üzeri engelli raporu olanların haklarına bakacağız. %90 ve üzeri engelli olan bireyler tüm engelli haklarına sahipken onları diğer engelli bireylerden ayıran bazı spesifik hakları daha vardır. Genel olarak %40 ve üzeri engelli raporu olan engellilerin yararlanabildiği hak ve indirimler şunlardır başlıklar halinde. 2022 aylık hakkı, gelir vergisi indirimi, emlak vergisi indirimi, gümrük vergisi indirimi, tıbbi, medikal ve eğitim araç gereçleri için KDV indirimi, EKPSS kura ile atama hakkı, engelli iş kurma projeleri, korumalı iş yeri projeleri, engelli kimlik kartı hakkı, engelli park yeri kullanım kartı, ulaşım indirimleri hakkı, muhtaç aylığı, elektrik, su, doğalgaz ve GSM tarife indirimleri, engelliler için açık öğretim fakültesi harç indirimi hakkı, müze ve ören yerleri indirim hakkı, rehabilitasyon merkezlerinden yararlanma hakkı ve diğer indirimler ve haklar bulunmaktadır. Ayrıca engelli vatandaşları 5378 sayılı Engelli Hakları Kanunu bulunmaktadır. Peki genel engelli indirimleri dışında sadece %90 ve üzeri engeli bulunanlara özel haklar nelerdir? Öncelikle %90 ve üzeri engelli raporu bulunanlara tanınan en büyük hak ÖTV muafiyetli araç alma hakkıdır. Araç derken binek otomobiller, motosikletler ve ATV'ler de buna dahildir. Ticari araçlar da dahil olup ÖTV muafiyeti sadece %15'tir. Bu indirim ÖTV muafiyeti üst limiti 450.000 TL'lik binek otomobillerde %80'dir. %90 ve üzeri rapora sahip her engelli birey ehliyete ihtiyaç duymadan ÖTV'siz otomobil alma hakkına sahiptir. Buradaki tek istisna ise rapor içeriğinde zihinsel bir rahatsızlık varsa Vasilik ve Sulh Hukuk Mahkemesi'nden araç alımına dair ek karar gereklidir. Çocuklara verilen engelli raporları olan Çözger'de %90 ve üzeri oranı temsil eden ÖKGV ibareli raporlar ÖTV muafiyetli otomobil aldırır. Çocuk zihinsel engelli olursa yetişkinlerdeki gibi vasilik veya ek karara da gerek yoktur. Velayeti altındaki kişiler ÖTV muafiyetli otomobil alabilirler. Otomobil dışındaki en büyük engelli hakları engelli maaşları ve evde bakım maaşıdır. Evde bakım maaşı için rapor oranının dışında raporda tam bağımlı ibaresinin de olması gerekiyor. %90 ve üzeri rapora sahip kişiler ücretsiz ulaşım kartı aldıklarında refakatçileri de ücretsiz ulaşımdan yararlanırlar. Devlet demiryollarında ve deniz yollarında da refakatçi ücretsiz ulaşımdan yararlanır. Uçaklarda yapılan %25 indirim de refakatçi için de geçerlidir.
%90 ve üzeri engele sahip engelli bireyler tüm engelli haklarına sahip olmakla birlikte az önce belirttiğim spesifik haklara da sahiptirler. İstediğiniz soruyu bize sorabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.